Sonsuz Yolculuk 1. kısım. Artık planlarımız hiçbir işe yaramıyor. Ne yapacağız peki? Metal Sonic eğer o gün bize engel olmasaydı biz çoktan başarmıştık. Benim ne suçum var? Her şey o Sonic takımının yüzünden oldu. Neyse boş verin. Başka bir planımız daha olmalı. Vilgax sen? Ah, benim daha hiçbir planım yok. Ama ben Tennyson'ın yanına gideyim. Ya da başka biri gitsin. Gitmek isteyen başka biri var mı? Ben giderim. Hazır mısın bakalım? Hazırım. Şimdi bittin oğlum. Al sana. Chaos kontrol. Al sana al al. Oh. Pek sert adammışsın ha. Teşekkür ederim. Ah, nasıl duyurduk ama. Sen bir de bana sor. Kaslarım o kadar güçlü ki bir boğayı bile devirebilirim. Ha, peki daha önce senin hiç oyunun veya seri yapıldı mı? Olmaz mı? Sega benim birçok farklı oyunumu yaptı. Ben Sega'nın maskotuyum. Öyle mi? Ben de o zaman ben senin maskotuyum o zaman. Ben ne olacağım? Ha? Bu da kim? Selamlar benim. Şimdi siz bittiniz. Ha! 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 Mutasyonik mutasyonlar bir arada. Ha! Al sana al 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 al. Ha! Uf! Ha! Ha! Puh, fu, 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 fu. Ha! Chaos kontrol. Nereye kayboldu oğlum bizimki? Bilmiyorum ama her an karşımıza çıkabilir. Dikkatli olalım. Ha, şimdi yakaladım. Ha! Ah, bittim. Sen bir de bana sor, dövüşecek gücüm kalmadı. Ah, şimdi ben seni ışınlayayım da gör. Bak hele bak, yumruğumdaki aleve bak. Şimdi bittin sen. Süper dört kol yumruğu. Ah. Ah. Bir şey hatırladım. Güç merkezimiz, güç merkezimizi delmiş. İşte bu hiç iyi değil. Hemen gemimizi durdurmalıyız. Kilidi açamıyorum. Açtım kilidi. Tamam, hemen geminin kod sistemini durdurmalıyım. Ah, bunu vallahi ya kötü bir fikir olduğunu biliyorum. Beni de bekle. Vela Sonic. Tweet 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 tweet. Oh.
Efendim, başaramadım. Harika. Efendim, dikkat edin. Ha, yine mi? Ha? Olamaz. Ya, otomatik kötülük fonksiyonu devrede. Vilgax, bir şeyler yap. Ya. Bu bizi içine çekiyor. Olamaz. Aa! Dun dan dun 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 fu fu fu. Oy oy. Çi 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 çi. Ha, nereye geldik? Tweet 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 tweet. Sanırım uçacağız. Arızalıdır. Elektrik patlaması olabilir. Oy. Ah. Ah. Oy. Olamaz. Scotland. Ay, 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 oy. Abi, ya nereye geldik? Başım. Ha? Burası da neresi böyle? Ha? Ah, Vilgax. Var ya, sana gününü göstermese benim ver. Vilgax, çık ortaya. Ne o? Ha? Nereye gelmişiz biz böyle? Ah, başım acıyor. Ha? Ha, neredeyiz biz? Burası neresi? Sorma Kevin. Bu Ultimate Kevin yüzünden bizi getirdikleri yere bak. Ben de o zaman şununla ilgileneceğim. Şu atapot suratla. Ha. O zaman ben de şunları ben hallederim. Chaos Control. Ay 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 oh, oy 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 ay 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 oh. Değişik bir olay mı var beyler? Hemen geliyorum. Dur, önce tükürmem için bir tükürük topu lazım. Aha bak, bir tane buldum. Şimdi halledeceğim ben.
Hıh, olamaz. Roketimiz. Hah, çabuk koşuyor. Ay ay ay. Roket hepsini buraya getirildi. Ne? Olamaz. Di di. Ni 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 ni. Olamaz. Hayır. Olamaz. Ah. Eyvah. Şimdi bittik. Ah. Ah, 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 olamaz. Ah. Ah. Na na.